İnsanın kendini Allah'a satması tam ifnadır. İfna. Yani kendini tam fena etmek. Cenab-ı Hak dört unsuru yaratmış. Su, hava, nur ve toprak. Bakın bu dört unsurdan üçü latiftir. Su, hava ve nur latif. Toprak kesif. Ama toprakta izzet yok. Dikkat edin. Toprakta enaniyet yok. Toprakta gurur ve kibir yok. Bak, kendini yere sermiş. Yani simgesel ve sembolik ifade ediyorum, anlıyorsun değil mi? Toprakta bak gurur yok. Nefis ve enaniyet yok. Kendini sermiş. Tabiri caizse toprak tam bir paspas. Bak, gelen çiğniyor, giden çiğniyor, gelen tükürüyor, giden tükürüyor. Tam ifna. Tabiri caizse toprak izzet gömleğini çıkartmış, zillet gömleğini giymiş. Giymiş mi? Giymiş. Bakın şimdi Allah'ın rububiyetinin tecellisine. Bütün bağlar, bütün bahçeler, bütün semeratlar, bütün nimetler nereden patlıyor? Topraktan. Topraktan. Aynı sır insanın manevi hayatında da caridir. Hele sen bir toprak ol, hele sen bir enaniyetini erit, hele sen tam tasaffi ol. Bak Cenab-ı Hak senin mahiyet aynasında varidata medar, ilhamatlar, sunuatlar, ihtaratlar, manevi müşahadatlar, ikramlar ve ihsanları Allah seni ne yapar? Gark eder. Onun için tabi ayette açık. Önce nefsini önemlilik, sonra malını Allah'a vermenin karşılığı nedir? Baki ebedi bir cennettir.